Antalya'dan yolculuğumuz başladı. Şimdi böyle bir rampa çıktık, bayağı bir tünele geldik. Demirkapı Tüneli 2023'te açılmış. 5068 metrede, 5 kilometre kabaca öyle söyleyelim. Bayağı uzun bir tünel. Şimdi böyle gidiyorum. Bakın buraya böyle bir teras yapmışlar ahşaptan. Şimdi çıktım buraya. Beyşehir Gölü böyle manzarası. Ama tabii kurumuş biraz. Çekilmiş su. Şöyle göstereyim. Gayet güzel manzara aslında ama çekilmese daha iyiymiş. Bu tarafı da göstereyim. Şöyle. Güzel. Şimdi biraz yürüdüm ileriye doğru. Bakın böyle tekne turları da var. Gölde tur atıyorlar. Güzel bir yer. Buranın devamı jandarmaymış. Şöyle şurayı göstereyim. Burası böyle tekne indirme yeri yapmışlar. Gölün son durumu böyle. Yani su çekilmesi mevcut. Korkunç bir tablo maalesef. Bakın bu gölün bu kısmında da böyle kamelyalar yapmışlar. Çardak daha doğrusu, artık kamelya mı çardak mı diyeyim, siz bilirsiniz. İnsanlar oturuyor, güzel. Şurada da park var. İçinde her şey var. Parkın içinde her şey mevcut. Burada böyle çocuk parkı var. Şuraya böyle bir uçak maketi koymuşlar. Bir de Galata Kulesi'nde maketi var. Dediğim gibi her şey var hemen hemen. Bisiklet yolu, yürüyüş yolu. Tam gölün kıyısında böyle gayet güzel. Çardaklar var geniş. Onların hemen yanında, hepsinin yanında mangal için şömineler mevcut. Şurada basketbol sahası da var. Yani güzel bir alan yapmışlar. İnsanların gelip böyle dinlenebilmesi, keyifli vakit geçirebilmesi için güzel bir alan olmuş.
İşte burada böyle çardaklar var. Bakayım en yakın. Şurada bir tane var. Görüyorsunuzdur. Tam önümüzde. Şömineler var. Mangal için yani. İnsanlar kullanıyor. Şurada otopark var. Karavan da orada görüyorsunuz. Bir tane daha var. Bir karavan da arkasında var onun. Yani öyle çok aşırı bir karavan şeyi yok ama iki tane gördüm. Demek ki ses edilmiyor, bilmiyorum yani. O konuda bir fikrim yok. Şimdi görmüşken söyleyeyim, göstereyim dedim size. Şimdi buradan devam ediyorum yola. Konya'ya gidiyorum. Bir gece burada kalacağım. Konya'da yani. Sonra oradan devam. Şöyle son kez bir Beyşehir Gölü manzarasıyla kapatalım bu videoyu. Arkadaşlar, Konya Büyükşehir Belediyesi'nin karavan parkına geldim. Karatay Şehir Parkı diye burası arattığınızda çıkıyor. Şuradan giriş karavanların. Buradan giriyorsunuz. Böyle güzel bir alan yapmışlar. Var, karavanlar da var. Ama hani yer bulunabiliyor şu an. Bugün 29 Eylül. Her karavanın arka tarafında çeşmeler var. Elektrik yeri de var galiba. Sorarız. Şu elektrik panosu muhtemelen. Belki kullanırım duruma göre. Çeşme de burada gördüğünüz üzere. Şimdi yerleşiyorum. Bu geceyi burada geçireceğim. Şimdi Mevlana'ya giderken gördüm. Burada böyle bir Konya Panaroma Konya Müzesi var. Saate baktım. 6'da kapanıyormuş. Yani yetişemeyeceğim. Şu an 5 dakika var. O yüzden ben gidiyorum. Yani ama hani gelmek isteyenler için şöyle bir çekeyim dedim. Burası bayağı geniş bir cadde. Böyle tramvay da geçiyor. Şimdi Mevlana da ileride şurada görünüyor silüeti. Oraya doğru gidiyorum. Şimdi devam ederken yine bir rastladım. Bu da İstiklal Harbi Şehitleri abidesiymiş. 2008 yılında yapılmış. Ruhları şad olsun. Böyle gezerken de gösteriyorum sizlere. Evet, şimdi giriş yapıyorum. Mevlana'ya geldim. Burada galoşla içeri giriliyor.
Bakın bu da Hazreti Mevlana'ya ait cübbeymiş. 13. yüzyıldan. Şöyle yazıyor. Bu bölümde de Osmanlı döneminde farklı yıllara ait, hatta Selçuklu da var bakın, Kur'an-ı Kerimler sergileniyor. Şu en arkadaki Selçuklu döneminden. Şöyle göstereyim. 1268. Bu da 1452'ymiş mesela. Var farklı farklı dönemlere ait. 1851. O yazmıyor ama. Bakın bu da ceylan derisi üzerine yazılmış. Meryem Suresi. Bakın burada da çok ufak böyle bir şeyin üzerine, taş herhalde bu. Şuradan göstereyim. Onun üzerine yazılmış. Kur'an'dan bir ayet var. Şurada bayağı küçük aslında yani. Böyle büyüteçle görünüyor. Şöyle göstereyim altından. Ufacık bir şey. Yani burada Hazreti Ali'nin şeceresi var. Bu arada burada bu alanda aslında birkaç yer daha var ama onlar kapanıyormuş. 5'ten 16.40'da kapanıyormuş. 9 ile 16.40 arasında açıkmış. Burası açıkmış. Bir ney dinletisi var. Ondan dolayı 9'a kadar açıkmış bir 10 gün boyunca. Burada aslında Mevlana'nın 16 elbisesi varmış. Fakat bir tanesi sergileniyor içeride. Yer olmadığı için dedi. Bir de bunların restorasyonu tamamlanmış, depodaymış. Zamanla bazı aralıklarla değiştiriyorlarmış, buraya getiriyorlarmış sergilemek için. Geri kalanlar 15 tanesi depodaymış bu arada. Onu da sordum, öğrendim. Böyle bilginize. Onlar bayağı bir restorasyondan geçmiş o kıyafetler. Onu da aktarmış olalım. Şimdi böyle bir meydana geldim. Mevlana'nın hemen yanında türbenin. Türbe burada. Burada da Sultan Selim Camii var. 1570 yazıyor girişinde. Filistin bayrağı da asılmış.
Böyle bir meydan. Güzel, geniş. Şurada şadırvan var. Tam karşımızda hediyelik eşyalar. Satılan dükkanlar daha doğrusu. Şurada bir çarşı var. Bakalım oraya da gideyim. Şimdi buraya geldim. Burada da Sultan Abdülaziz döneminde yapılan bir cami. Aziziye Camii. Dış görüntüsü beni bayağı etkiledi açıkçası. Bayağı güzel. Camlarını görüyorsunuz. Geniş camları var. Bu camlardan güneş ışığını rahatlıkla alabiliyormuş. Şu anda da akşam namazı kılınıyor. Kapı da yine oldukça büyük. Işıklar da yandı şu an. Bayağı güzel. Evet, şimdi akşam yemeğine geldim. Burada belediyenin bir işletmesi var, orada yiyeceğim. Tirit söyledim, burada meşhurmuş. Yani güzel oluyor dediler. Şimdi geldi, size de göstereyim onu. Evet. Bu şekilde domatesli, yoğurtlu, ekmeği de var. Ekmek mi? Patates mi? Ekmek bu. Yağlı bir şey. Tiridine bandım. Buradan geliyor. <laughs> Şimdi yiyeceğim bunu. Bir de böyle ekmeği var. Şöyle üçgen. Böyle ekmek getirdiler. Evet, şimdi akşam da bir geleyim dedim, burayı göreyim. Işıklı hali daha da güzel görünüyor gerçekten. Bu arada bu meydanda adı Mevlana Meydanı'ymış. Şimdi onu öğrendim. Öyle biraz turladım Konya sokaklarını. Zaten küçük bir yer bu arada. Yani yürüyerek hiç arabaya bile bence gerek yok. Yani yürüyerek ya da bisikletiniz varsa bisikletle turlayabilirsiniz. Bence bu çevreyi yani. Şimdi dönüyorum karavan kamp alanına. Bir iki hediyelik eşya aldım. Bu tarafa doğru bisikleti bir bağlamıştım. Oraya bir gideyim. Oradan da dümdüz bu arada 4 kilometre ileride karavan kamp yeri. Doğru bir yol var. Hiçbir yere sapmadan, rampa yok, bir şey yok, tünel yok. Burası dümdüz hakikaten. Arkadaşlar merhabalar tekrardan. Dün geceyi Konya Karavan Park'ta geçirdim burada yani. Şimdi size burayı göstereyim, tanıtayım biraz. Yolu buradan arkadaşlar. Şehir parkı var. Buradan giriyorsunuz. Şehir parkı da burada. Bu arada parka da giriş ücretli, araç 50 lira mı 40 lira mı ne? Yaya olsa da giriş yine ücretli oluyor. 10 lira bir ücreti var. Burası da karavan park alanı. Buradan içeri giriyorsunuz. Burada çöpler var.
Çok büyük bir yer değil ama bence iş gören bir yer. Şimdi size şöyle göstereyim. Benim karavan burada. Karavanı buraya koydum. Böyle boş göründüğüne bakmayın. Ben dün geldim. Çekemedim orayı. Mevlana Türbesi'ne gideceğim için hemen karavanı ayırdım. Böyle park ettim, çıktım. Ve ben park ettim. Karavanı bağladım. 15 dakika sonra bir karavan kafilesi geldi. Yabancı. Ve buraya mesela 3 karavan geldi. Yani bu gördüğünüz tüm boşluklar dolmuştu bir anda. Öyle söyleyeyim. Ben dün gece yatmadan evvel saydım. 26 tane karavan vardı totalde. Burada iki tane böyle çardak yapmışlar. Gördüğünüz üzere şu tam karşısı tuvalet. Şu bu tarafta ana yol bu arada. Onu da söyleyeyim. Bu arada burada mesela İran plakalı araçlar var. Mesela şu baştaki İran. Ondan sonra bu İran. Bu da İran. Ondan sonra öyle şu da İran'da galiba. Yani bayağı oradan buraya böyle bir akın var. Konya'nın meydanında da merkezinde de vardı bayağı turist, İranlı turist. Şimdi tuvaleti göstereyim bir bakalım. Boşsa. Tuvalet bu şekilde arkadaşlar. Alafranga. Lavabolar böyle. Bir tane de Alaturka var. Bu da böyle. Duş dolu. Ama bir boşalırsa çıkmadan bir kere daha size gösteririm. Eklerim orayı. Böyle arkadan da şöyle gösterelim. Arabaları yanınıza falan koyuyorsunuz. Öyle dışarı koyma diye bir şey yok. Yer var yani. Onu koyuyor. İzin veriyorlar ona. Yani şurada bile mesela iki tane karavan arka arkayaydı, öyle söyleyeyim. Üç karavan vardı arka arkaya daha doğrusu. Bakın burada böyle bir karavan var. Bu da İran plakalı. Değişik bir karavan. Şimdi gidiyor o da. Dediğim gibi burası doluydu. Hiç de duymamışım. Sabah bir kalktım hepsi gitmiş. Vallahi ya benim uykum çok derindi yorgunluktan ya da bayağı sessizce çıktılar.
Şimdi şu detayı da hemen size aktaracağım. Buradan elektrik alabiliyorsunuz. Buradaki panolardan elektriğinizi alabiliyorsunuz. Onu söyleyelim. Burada da çeşme var. Her karavanın başında oluyor. Yani işte şurada da var. Hepsinin arkasında var. Buradan kullanabiliyorsunuz. Ekstra bir lavabo, daha doğrusu ekstra bir bulaşık yıkama yeri yok arkadaşlar. Buradan işinizi görüyorsunuz. Akıyor yani, bu şey yapmayın. Gördüğünüz gibi akıyor. Durum bu şekilde. Çöp kovası da vardı benimkinin yanında. Hepsinin yanında var mı bilmiyorum ama işte burada da var bir tane. Konya Karavan Park böyle. Durum bu şekilde. Evet, şimdi buranın yine meşhur bir yemeği yağ somunu yemeye geldim. Şimdi size göstereyim, geldi. Klasik olanı tercih ettim ben. Evet, geldi bu şekilde. Bir büyüklüğü de böyle yani. Şöyle ben parmağımı da göstereyim. Böyle bir büyüklüğü var. Güzel, sıcak sıcak. Ben klasik olanı tercih ettim. Küflü peynir varmış içinde. Ama hani sucuklu, pastırmalı olanları da var yani. Atom falan da yapıyorlarmış. Kavurmalı da var. Bilginiz olsun. Böyle bir yer. Reklam falan da değildir. Meşhurmuş burası. Pideci Şendağlı. Etli ekmek de yapıyor bu arada. Burada yedim. Yiyeceğim şimdi. Çay da böyle geldi. Bakın su bardağında geldi. Bayağı büyük. Bu arada güzel. Dağılıyor yani. Peynir uzuyor. Güzelmiş. Tadı güzel, beğendim. Konya'dan ayrılmadan bir de Panaroma Konya Müzesi'ne gireyim dedim. Şöyle bir yarım saat, 40 dakika neyse işte, ne kadar zaman geçerse bir bakayım. Görmemiş olmam yani, en azından buraya kadar gelmişiz. Bakalım fiyatları neymiş, ona da bakalım. 15 lira yazıyor galiba. Tam 15, öğrenci 4,5 lira. Güzel, bayağı, bayağı ucuz yani. Şimdi giriyorum içeri, biletimi alayım. Şimdi görüyorsunuz, şehit yakını, gaziler, engelli ve 65 yaş üstüne ücretsiz. Tam 15, öğrenci de 4,5 lira, böyle bir girişi var. Burada böyle bazı tarihi yerlerin tarihi yerler resmedilmiş. Türkmenistan Merv Ahmet Sencer Türbesi mesela. Şimdi böyle bir koridordan yürüyoruz. Ortada avlu kısmı var. Burada güzel maketler var. Orayı şimdi birazdan göstereceğim. Bu bölümde de Selçuklu sembolleri sergileniyor, yapılmış. 8 köşeli yıldız, çift başlı kartal, kanatlı insan, melek figürü, insan başlı kuş, siren, gergedan, boğa kabartması ve 24 köşeli yıldız. Tüm bunlar burada sergileniyor. Güzel bir yer olmuş. Öyle göstereyim.
Müzenin avlu bölümündeyiz. Burada Mevlevihanelerin ülkemizdeki, dünyada da örnekleri var. Maketlerini yapmışlar. Şöyle gösterelim. Mesela Filibe Mevlevihanesi bu. Tabi bu bölümdekilerin bazıları böyle otlarla kaplandığı için çok görünmeyebiliyor. Şimdi ilerleyelim. Mevlana'nın da türbesinin olduğu maket var. Bu mesela Kilis Mevlevihanesi. Bakın bu Ankara mesela. Çok etkileyici mimariler var. Onu da söyleyeyim. Mesela buradaki Şam Mevlevihanesi'ymiş. Tabi otlardan kapanmış bunlar biraz. Budansa güzel olur. Bu da mesela Kahire, Mısır ve Mevlana Türbesi. Bu da bayağı güzel yapılmış. Avlusuyla, bahçesiyle çok güzel olmuş. Herkes burada fotoğraf çekiliyor. Yine dediğim gibi İranlı turistlerin yoğun bir ilgisi var. Şöyle seri bir şekilde göstereyim. Burası mesela İstanbul Yenikapı Mevlevihanesi'ymiş. Bu da İzmir Tire. Tire'de de varmış. Bu da bakın 1491'de kurulmuş. İstanbul'un ilk Mevlevihanesi'ymiş. Bakın bu da bayağı heybetli bir bina. Bu da Gelibolu Mevlevihanesi. Avlu kısmı bu şekilde. Şimdi bir alt kata indim. Yine burada da bazı resimler var. Hazreti Mevlana'nın çocukluğu 1207'de Belh'te doğmuş diyor. Bakın böyle. Şimdi şöyle bir turlayalım. Burada tabi bilgilendirme tabelaları var. Ya İnanın vaktim olsa hepsini okuyup böyle daha detaylı aktarayım size ama hiç vaktim yok maalesef. Selahaddini Zerküp ve Mevlana. Moğol istilasından bahsediyor mesela burada. Hazreti Mevlana'nın son günleri.
Burada da son günlerine ait bazı son günlerinde söylediği sözler var Mevlana'nın. Onu da böyle okuyabilirsiniz. Onu çektim. Böyle resmedilmiş. Ve Şebi Arus'dan bahsediyor. 17 Aralık 1273 Şebi Arus, Hazreti Mevlana ölümü gerçek sevgiyle buluşma olarak görmüştür diyor. Şebi Arus törenleri düzenleniyor biliyorsunuz ki her sene. Ve Mevlevihaneler. Bakın burada bir harita yapılmış. Dünya üzerindeki Mevlevihanelerin yerleri işaretlenmiş. Türkiye'de bayağı bir fazla var bu arada. Görüyorsunuz. Avrupa'da da var bu arada. Bakın Macaristan, Peç, Belgrad, işte Bosna Hersek, Bosna Saray, Sırbistan, Belgrad, Mostar, Niş, Tiran, Üsküp. Bayağı var. Türkiye'de de bir hayli fazla. Rodos'ta bile var, Yunanistan. Burada böyle bir bölüm yapılmış. Dünya Mevlevihaneleri adı altında. Bazı Mevlevihanelerin hem fotoğrafları var hem de böyle ufak bilgilendirme metinleri var. Fotoğraflarıyla beraber. Güzel olmuş. Yani yapıların hepsi de bayağı tarihi, güzel bir mimarisi var. Ben biraz baktım, inceledim. Burada böyle bir fotoğraf çekilme alanı yapmışlar. Bu kadar. Yani alt katta bu şekilde. Bir de şuraya bir bakalım. Şimdi burası gerçekten panoramik bir alan. Burada 13. yüzyıl Konya'sını hem resmetmişler hem de resimden de ziyade bayağı canlandırmışlar. Ben burada cam var sanıyordum, yokmuş. <laughs> İlkten gerçekten cam var sanıyordum. Bakın böyle demir dövenler, bakırdan eşya yapanlar var. Şöyle gidelim. Bakın kağnılar, kağnı arabaları. Güzel olmuş. Bakın atların şehre girişi resmedilmiş. Evet, burada bir gece kaldım, dinlendim. Şimdi bir sonraki rotama geçiyorum. Yani burada kalmayıp devam etseydim Antalya'dan doğru çok uzun bir yol olacaktı. Karavan da çok yorucu oluyor. Özellikle böyle 250 kilometre, 300 kilometrenin üzerinde bir yol gidiyorsanız bayağı yorucu oluyor. Bu seyahatimde, yani karavanla çıkmış olduğum bu yolculukta bunu tecrübe etmiş oldum. Bundan hareketle burası aslında planımda yoktu, öyle söyleyeyim yani. Sonra dedim ki böyle bir şey yapalım, dinlenelim. Buranın geceliği 300 lira arkadaşlar. Şöyle bir bilet veriyorlar.
Hemen şu girişte. Diyor ki işte giriş ücreti 250 TL, elektrik kullanım bedeli de 50 TL diyor. Yani toplamda 300 alıyorlar, öyle söyleyeyim. Ama yani elektriği hani ne kadar kullanırsanız, kilowatt usulü değil yani. Ne kadar kullandığınıza göre ödemiyorsunuz. 50 lira fix alıyor. Durum bu şekilde. Güzeldi. Tabi biraz tuvalet noktasında ben biraz daha böyle titiz olması, temiz olmasını beklerdim. Banyo bir tane var. Dün gece yani ben buraya geldim. Geldikten 15-20 dakika sonra bir karavan kafilesi geldi. Onlar bayağı doldurdu burayı. Ama sabah da erkenden gitmişler. Yani dediğim gibi çok büyük bir yer değil. 30 tane karavan en fazla alır burası. Öyle söyleyeyim. Yani 30 karavan aynı anda olduğu zaman o tuvaletler, banyolar yetmez buraya. Öyle söyleyeyim. 2 tane, 3 tane tuvalet vardı erkekler tuvaletinde. Bir tane banyo vardı. Biraz daha artırılması lazım. En azından banyo sayısının şöyle bir 3'e 4'e çıkması lazım. Tuvalet de bence aynı şekilde. Biraz fazla olmasında yarar var. Durum bu şekilde ama güzel. Yani yol üstü, dinlenmelik. Şimdi buradan mesela Antalya'ya gidenler için de güzel bir uğrama noktası, mola yeri bence. Yol üstü, biraz yol kenarı, hani gürültü, yol gürültüsü sesi gelebiliyor. Ama bu tarafı da şehir parkı. Ben vakit olmadı, girip gezemedim. İnşallah başka bir zamanda geliriz buraya. Daha böyle geniş bir zaman ayırırız. Şimdilik buradan bu kadar. Böyle de bir içerik çıkmış oldu. Güzel oldu. Konya'yı da kısaca şöyle bir tanıttık. Umarım keyif almışsınızdır. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.